Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümde yabancı yatırım kuruluşlarından Türkiye'de TL adına açıklamalar var. Diğer taraftan cari denge açıklandı. Üst üste 5. ayda da fazla vermişiz gibi görülüyor. Türkler yurt dışında gayrimenkul alımlarını Ekim ayı itibariyle son 12 ayda 2 milyar doların üzerine çıkarmış. Demek ki parası olan gerçekten yurt dışında yatırım yapıyor. Diğer taraftan Citi ekonomistleri de beklediğimiz Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesi açıklama yapmışlar. Bakacağız onlar ne diyor, hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, aslında carry trade'çilerden açıklama var galiba, onu konuşacağız ama Merkez Bankası'nın faiz kararına da çok fazla bir zaman kalmadı. Dışarıdan hala yorumlar gelmeye devam ediyor. Bugün de Citi'den bir analiz var bu konuda, onunla başlamak isterim. Merkez Bankası Aralık ayında 250 baz puanlık faiz indiriminin hala masada olduğunu söylüyorlar. 2025 yıl sonu içinde enflasyon tahminlerini de açıklamışlar. %25 seviyelerine gerileyeceğini öngörüyorlarmış. İsterseniz Citi ile başlayalım.
Evet, şimdi tabii carry trade'den büyük miktarda para kazananlar, daha doğrusu büyük miktarda demeyeyim, fahiş miktarda para kazananlar, bu faiz lobisi diyeceğimiz asıl budur. Bu çok riskli bir iştir. Defalarca seninle konuştuk carry trade. İçeriden bilgi alamıyorsan Rus rulet oynamak gibi bir şeydir. Carry trade'çiler Türkiye'de sistemin devam etmesi ve sistemden çıktıkları zaman da, çıkmaya çalıştıkları zaman da işte ellerindekileri kolayca devredebilmeyi hedefleyerek bir algı operasyonu yapıyorlar. Şimdi Türkiye'de enflasyonun kontrol altına alınabilmesi için birkaç şart olduğunu seninle defalarca konuştuk. Bunlardan birincisi enflasyonu doğru ölçeceksin. Şu anda enflasyonu doğru ölçmedikleri için enflasyonla mücadele etmeleri zaten mümkün. İki, enflasyonu öngörmek mümkün değildir. Enflasyonu öngörebilmek için hükümetin ne yapacağını, ne kadar alacağını bilmek gerekir. Çünkü enflasyon, geçen gün konuda Elon Musk da çok güzel bir tweet paylaşmıştı. Bak hala tweet diyoruz. Nasıl dile yerleşmiş? X paylaşımı yapmıştı. Enflasyon tamamen hükümet harcamalarından kaynaklanır. Ve şu anda ben hükümet harcamalarının düşeceğine dair hiçbir emare görmüyorum. Dolayısıyla hükümet harcamalarını kısmayınca bunu para basarak finanse etmek zorunda kalıyor. O da işte 40 defa anlattığımız gibi enflasyona yol açıyor. Netice itibariyle bir saniye. Abbas Hocam, yayındayım.
Hükümet harcamalarında frene basmak gibi bir niyeti yok. Ben böyle bir şey gözlemlemiyorum. Dolayısıyla bu harcamaları karşılamak için de para basmak zorunda kalıyor. Yani hiçbir hükümet keyfinden hadi ben biraz para basayım da oynayayım diye düşünmez. Önce politik olarak kendine doğru gelen ama rasyonel olmayan harcamalar yapar. Sonra o harcamaları karşılamada, yani vergi gelirleriyle borçlanarak ya da varlık satarak karşılamada başarısız olunca para basar. Bütün mekanizma böyledir. Şimdi hükümetin davranışlarında herhangi bir değişiklik yok. Ve benim tahminim hani Suriye'deki gelişmeler hükümetin Suriye'ye yaptığı harcamaları arttıracak nitelikte. Yani orada destekledikleri kişilerin iş başında kalabilmeleri için oraya rasyonel olmayan harcamalar yapmak zorunda kalacaklar. Belki bugüne kadar yaptıklarını birkaç misliyle yapmak zorunda kalacaklar. Yani eskiden bir İdlib bölgesini ayakta tutmaya çalışıyorlardı ama şu anda koskoca bir Suriye var. Suriye'yi ayakta tutmak için harcama yapmak zorunda kalacaklar ve bu da Türkiye'nin bütçesine büyük bir yara açacak. Oradaki askeri masrafları falan filan düşündüğünüz zaman devasa bir şey. Dolayısıyla enflasyonun öyle %25'te kalmasını falan hayal etmek sadece gel gel yapmaktır. Yani şeyde adını sen söyle, piyasadaki insanları yatıştırmak, yani algı operasyonu. Onun için ben bunları çok ciddiye almıyorum.
Peki.
Kimseye de ciddiye almalarını tavsiye etmiyorum.
Peki. Bir açıklama da aslında iki ayrı açıklamada yabancı yatırım kuruluşlarından geldi. Birisi PineBridge, ötekisi de Rowe Price. Onların da gözü TL'de kaldı ya da gözlerini TL'ye dikti denilebilir mi acaba? Şöyle diyorlar çünkü. TL uzun pozisyonlar Haziran 2024'ten bu yana bazı varlık portföylerimizde önemli bir carry trade oldu. Ani değer kaybının ardından yakın zamanda pozisyon ekleme yaptık. Bu işlemin önümüzdeki aylarda da devam edeceğine inanıyoruz diyorlar. Hatta Trump'ın ikinci dönemde gümrük vergisi tehdidinden Türkiye çok az etkilenecek diyorlar. Merkez Bankası faiz oranını düşürürken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası belki de tahvillere de bakmanız gerektiğini tartışabiliriz diyorlar da diyorlar, bir sürü açıklama yapmışlar.
İşte sevgili Ebru, tam da dediğim bu, yani carry trade'çiler piyasayı manipüle ediyorlar. Carry trade'den müthiş para kazanıyorlar. Yani dolara Türk lirası faizi alıyorlar. Yani Türk lirasına %40-50 faiz alıyorlar. İşte dolar bir yılda %10'dan fazla değerlenmiyor. 10-20 değerleniyor. Ellerine %20-30 net para geçiyor. Şimdi bunu sürdürebilmeleri için iki tane şey gerekiyor. Bir, faizlerin düşmemesi. İki, kurların yükselmemesi. Bu konuda manipülasyon yaptıklarını düşünüyorum.
Ve
Faiz düşse bile tahvillere bakmanız gerekir diyor.
yani bir şey fark etmez. Yani sonuçta buranın kilit noktası kurdur. Çünkü adamlar enflasyonla ilgilenmiyorlar, kurla ilgileniyorlar. Çünkü enflasyon o olmuş, bu olmuş. Adam Türkiye'de portakal, hıyar, ekmek, et alıp satmıyor. Adam faiz dolarını satıyor, Türk lirası faize yatırıyor. Bir müddet sonra Türk lirası faiz alıyor, cebine koyuyor. Eğer dolar kuru faizden fazla artmadıysa kar ederek çıkıyor. Bunun için de hükümet bunu sağlayabilmek için, çünkü döviz bulabilmek için ellerindeki tek yol aşağı, kaynak aşağı yukarı carry trade kaldı. Ona oynuyorlar.
Peki bir de cari denge açıklandı. Cari işlemler hesabı Ekim ayında 1,88 milyar fazla vermiş. Yani 5. ayda da fazla vermiş. Bu da şöyle 5 yıl sonra ilk kez üst üste 5. ayda fazla vermiş oluyoruz cari dengede. Peki bu rakam ne anlatıyor?
Bu rakam da bir şey anlatmıyor. Niye bir şey anlatmıyor? Çünkü altını kotaya bağlayınca, ki cari dengede en büyük açık altındı. Altını kotaya bağlayınca altın kaçak gelmeye başladı. Bak milletvekilleri, işte bakan yakınları, o bu yakalananlar, belli olanlar Türkiye'ye tonla altın giriyor. Şimdi sen bu hesabı hesap dışı tutup ben cari fazla verdim dersen ben gülerim sadece.
Peki bir de gayrimenkul var. İşte içeride hep konuşuyoruz zaten ama aslında parası olan belli ki dışarıda gayrimenkul yatırımına yönelmiş. 12 ayda 2 milyar doların üzerine çıkmış dışarıdaki gayrimenkul alımları Türkler tarafından gerçekten rekor seviyeye de ulaşmış. Ne diyeceksiniz? 2 milyar dolar yani Türkiye'den yurt dışına çıkmış, çok büyük para değil mi?
Şimdi bunu yani ben bizi izleyen dostlar bu konuyu, yani bu kısmı dikkatle takip etmelerini öneririm. Şimdi bunun iki tane sebebi var. Yurt dışındaki gayrimenkuller Türkiye'de kur dengeleri bozulduğu için çok ucuz. Yani sen buradan ucuz dolar, ucuz euro alıp gidiyorsun yurt dışında konut, dükkan ya da benzer bir şey alabiliyorsun. Bu tamamen kur dengeleriyle ilgili. Dolayısıyla şu anda mesela İtalya'da, İspanya'da, Almanya'da bir konut almak ya da Hollanda'da Türkiye'de almakla hemen hemen eşdeğer ama kira getirileri çok daha yüksek. Dolayısıyla sen cebindeki faizden aldığın parayı belli bir noktaya gelince onu Euro'ya döndürüyorsun. Gidiyorsun İngiltere'den, Hollanda'dan, İspanya'dan, İtalya'dan gayrimenkul alıyorsun. Yani aslında ithalatta olanın bir başka şeyi gayrimenkulde oluyor. Nasıl ithal mallar Türkiye'de üretilen mallardan daha ucuza geldiyse yurt dışındaki gayrimenkuller Türkiye'deki gayrimenkullerden daha ucuza geliyor. Ama uzun vadede çok daha avantajlı çünkü kira getirisi Yabancı para birimi bazında vergiler Türkiye'den daha cazip. Birçok ülkede bunu teşvik ediyor. İki, Türkiye'de gayrimenkul yatırımcısını pişman ettiler. Yani aslında ilk defa belki gayrimenkul yatırımcısı uyandı. Şu 2 sene üst üste %25 kira sabitlemesi getirip bugün de aslında bir sabitleme var. İşte yıllık kiranın maksimum, aylık kiranın maksimum ne kadar artabileceğini TÜİK rakamlarını baz alarak söylüyorlar. Ama bu da gerçek enflasyonun çok üzerinde. Dolayısıyla uzun süreli kiralamalarda kontratı yenilediğin zaman gayrimenkul yatırımcısı çok büyük zararda. Sen bunu yapınca bir de başka şeyler söylediler. İşte birden fazla evi olana şu vergiyi getireceğiz, bu vergiyi getireceğiz falan filan. Sanki birden fazla evi olan daha fazla vergi ödüyor zaten. Ama böyle tabir caizse ahmakça yorumlar piyasada da bu çok yapıldı. Bizim ekonomistler de yaptı. Yani bunların bir kısmı sosyalist kafadalar. Yani bir insan zaten gayrimenkul yatırım yapmaması gerektiğini düşünüyor. Ya kardeşim öyle düşünüyorsan git Kuzey Kore'de yaşa. Bugün serbest piyasa ekonomisinin olduğu her yerde gayrimenkul yatırımı gayrimenkul yatırımdır. Şimdi bir yatırımcı bundan korktu ve şunu düşünme yapıyoruz. Sadece büyük yatırımcı değil. Bugün 3-4 milyonluk bir gayrimenkul, Türkiye'de sattığım 3-4 milyona sattığım bir gayrimenkul ile elinize işte 100 bin euroya yakın para geçiyor. 100 bin euro ile başka yerde de konut alabiliyorsun. Yani bu illa büyük yatırımcılar böyle milyar milyar yapanları demiyorum. Küçük yatırımcı da yani bugün artık 3-5 milyonluk bir yatırım küçük yatırım. Her ne kadar asgari ücretler ve emekliler için çok büyük bir rakam olsa da gerçekte baktığında küçük yatırım. Yani hadi orta diyelim. Orta boy yatırımcıyı da yurt dışına yönlendiriyor ve bunun bir felaket olacağını, öncelikle inşaat sektörünü çökerteceğini ve daha sonra kiralamaya konut bulmakta çok zorlanacağını insanların söylemiştik. Şimdi dediğimiz aynen vaki oluyor. Yatırımcı akıllıdır. Bakıyor bu dedikodular yayılınca eskiden kolayına gidiyordu. İşte gidiyordu tapudan bir imzayla bir gayrimenkul alıyordu. Çok uğraşmıyordu. Onu kiraya veriyordu. Böyle vergi mergi gibi aşırılıklarla da tehdit edilmiyordu. Şimdi bu tehditler gelince yatırımcı uyandı. Bundan sonra o yatırımcıyı uyutmak çok zor olacaktır. Türkiye'de gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenler en azından bir kısım yatırımını yurt dışına taşıyacaktır. Bu da Türkiye'den büyük ölçüde sermaye çıkışına neden olacaktır. Daha da kötüsü <clears throat> Türkiye'de sosyoloji değişiyor. Yani sadece mülteciler değil, mülteciler tabii ki Türkiye'de konut talebini aşırı miktarda arttırıyor ama eskiden işte evlenene kadar ailesiyle yaşayan çocuklar şimdi Bir başlarına yaşamak istiyorlar. Eskiden bütün aile bir arada yaşanıyordu. Şimdi çekirdek aileye dönüşüyor. İşte vesaire vesaire. Yani köydeyken işte anne, baba, gelin, çocuklar, torunlar hep bir arada yaşıyordu. Şimdi gelin diyor ki ben ayrı eve çıkmak istiyorum. Dolayısıyla bunun yarattığı talep var. Dahası deprem riskinin yarattığı güvenli ev talebi var.
Evet.
Bütün bunları düşünürsek Türkiye'de önümüzdeki dönemde ne kira fiyatları düşecektir ne konut fiyatları.
Diyelim o zaman bugünlük noktayı da böyle koyalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize bizi izledikleri için. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Tamam, görüşmek üzere.